Aha. Yani en mantıklı orası.
Sen biliyorsun sen.
Tam ben söylerim. Kaç diş?
Göstermiyor ki bunlar.
Yandı mı ışık?
Yok, ışık yanmadı daha ya.
Işık yanınca zaten 40 gitmiyor mu bu?
Öyle bir şey değil.
Oo, bulursun, kolay o. MT9 ZX10 benim bebek, benim bebek. Salih Yasin benim bebeği sürüyor. Espin arar, Espin arar.
Ama bu kill switch ne lan?
Dur geldim. Kill switch kapalı diye aç.
Şunu Pro 1 alsana.
Kanka şöyle.
Çözemedim daha ben bunu.
Ha, onu dur ayarlardan ekleyeceğim. Bir saniye.
Zaten ekli bende, sıkıntı yok da.
Şöyle yapılıyordu o. Bak şeyi söyleyeyim. DTC eksi de. D.
Bende sıkıntı yok. Ben yapıyorum teker.
Şeyle. Ha, debriyajda teker alırsın şimdi DTC eksideyken. Benimki hep eksi 7'de.
Beraber alırız onu.
Ha olur.
Sinyal çalışmıyor ha.
Biliyorum biliyorum, o bozuk. Sen bozdun.
Bunlar ne kanka?
Kanka o sinyal lambası uyarısı, bekle. Hadi siktir git. Oğlum 200 liraya hiçbir şey gelmemiş lan. Agalar 6-7 aydır motor binmiyorum adam akıllı. O yüzden çok bir şey beklemeyin. Alışmam lazım. Bugün öyle bir gaza geldim. Makineyi çıkarasım geldi. Çıkardım. Uzun süredir binmiyordum. Kamera ayarlarını falan da ayarlayamadım. Şarjı yoktu ilk çıkarken. Gelirken çekemedim. Şimdi çekeyim dedim. Alışamadım bir makine garip geliyor şu an bana. Aylardır Duke'a biniyorum ya. Ne Espinar'ımız var, bir ben varım, bir ZX-10'lar var. Ayrıyetten bir 9 var. Bir de benim diğer makine 1290 var.
4700 kilometreye geliyor makine be. Vay be, sıfır aldığım günü hatırlıyorum seni. Gece sürüşü de hiç sevmem ha. Agalar sözünü tutar. Oy. Ses güzel.
Motor yanacak ama.
ZX-10 kaçırdı mı la? Şeyi de güzel ha. Launch da güzel. Bak. Ses iyi. Kulak siken cinsten.
Kanka. Hadi Allah'a emanet. Ama ben dondum amına koyayım.
Hiç üşümedim ben.
Tulum var üstünde.
Bana ne giyseydin, senin yok mu montun? Salak gibi çıkıyorum böyle. Arkadaşlarla ufak bir buraya geldik. Eşlik edelim diye. Göktürk'e geldiler. Üsküdar'da oturuyorlarmış. Yeni tanıştık gruptan. Şimdi eve döneceğiz. Sizle de biraz konuşalım. Öyle sert başladık.
6 aydır falan motoru sürmüyoruz. Yani öyle dükkana gitti. Eminönü'ndeki dükkandan Balat'taki yeni dükkana geçti falan. Şöyle biraz pat, biraz da. Makineye sizin yokluğunuzda neler oldu neler. Egzoz tamam. Aynaları söktük. Bak şöyle yaptık, göstereyim. Instagram Emrullah 61 takip edenler bunu yakın biliyor. Konuşamadım. Ön çamurluk karbon. Arka çamurluğumuz karbon. Arka stopu söktük. Yani kuyruğu söktük. Kuyruk kötü diyordunuz. Basamaklar söküldü. Ona kapak takıldı. Makine şu an tam istediğim gibi. Bir güzel bir tatlış bir kaplama yaptım. Detaylı dışa çekim videosu gelecek. Abi yalanını sikim demeyin. Atacağım bir ara video. Vallahi atacağım. Zamanım yok. İşten güçten zamanımız olmuyor. Böyle de teker yapıyoruz işte ya. Şerefsizde 9 var. Duku verdim nasıl gidiyor abaza gibi. Manyağa bak. Tabi şeyde limitör var ya, gidemiyorum. Bunda git. Bayramda İzmir'deyim. İlk iki günü sonra Bodrum, Fethiye. Gideceğiz, takılacağız. Ulan çantam açık sandım ya. Yani 6 aydır neden yoktum? Niye video çekmedim? İşim gücüm vardı, koşturuyorduk. Biraz da dupla çıkıyordum. Yani polis polis muhabbetinden dolayı. Ya o sırada makine yarın yokmuşçasına gidiyor ya.
Çok otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Çok otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya. Ya ondan dolayı ha. Son 5-6 aydır KTM ile takılıyorum aldığımdan beri. Plakayı falan şey yaptım, egzozunu söktüm onun. Ehliyetim de var ya artık. Ondan dolayı hani şey oldu biraz. Deli bu ama. Ben yaşlandım arkadaşlar. Ben öyle şeyler yapmıyorum artık. Bak mesela burada arabalar var abi. Öyle çılgın makaslar falan beklemeyin. İnsana bir yaştan sonra harbi ölüm korkusu geliyor. Ha ne diyordum? Siz de dupla atılan videoları sevmediniz arkadaşlar. Genel olarak yani yorumlara bakınca kimse beğenmedi. O yüzden çok da çekesim gelmedi. Beğenmediğin şeyi niye çekeyim, uğraşayım. Plakaları çekiyorum, indiriyorum, editliyorum, yüklüyorum. Ondan dolayı atmadım. Yani eldeki stoklardan birazcık salladım. Hala stok videom var ama ne bileyim soğudum ya. Bak. Vallahi egzoz güzel oldu ya. Tam böyle istediğim gibi. Teker yapalım mı? Ama eskilerimi özlemişim ya. Oo.
Bir de şöyle bir kısım var. Bir dakika. Gelirken video çekemedim. İnşallah ekranı alıyorsundur ya. Nasıl çekiyorsun hiçbir fikrim yok. Gelirken video çekemedim. Gelirken kameranın şarjı yoktu. Şarj aletini yanıma aldım. Biraz şarj ettim. Dönüşte çekeyim bari dedim. Su var. Oğlum TCS'yi açtım ama kalkmaz o, kabul et Salih. Mesela kaç aydır kullanıyorum ya. Ondan dolayı şöyle bir kısım var. Mesela ben bununla makas atıyordum. Hani makine daha zor geldi. Duke o kadar alışmışım ki. Böyle bir anda lan dedim, o salladım. O kadar, yani bildiğin sürmeyi unutmuşum. Teker yapışım falan bile değişti. Lan polis sandım seni ya. Her lan sahilden gidelim. Aa! Ben sana ya.
Oh. Gençler hızlı. Bak bak. Bak ya. Oğlum hadi lan gidin dalganıza. Düşüreceğiniz beni. Bak. Neyse. <laughs> Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Lan Ömer! Abi yaptım, neyim ki güvenli. Abi baktım neyini, neyim ki güvenli.
Nereye gidiyorsunuz beyler?
Kaçmış.
Oğlum ben eve gidiyorum.
Senin isim neydi?
Emrullah.
Emrullah.
Senin isim neydi?
Ömer, Instagram'dan takip ediyorum seni.
<laughs> Eyvallah. Gençler hızlı. Gençler kanı kaynıyor. İyi gidiyorlar be çocuklar. Allah helal olsun. Bak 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 bak. Ben diyorum aga, bizim nesil kötü. Bizden bir sonraki nesil cidden hızlı. Neyse beyler. Güzel bir akşamdı. Eğlendim. Bayağı sardı. 6-7 ay sonra ilk defa motora bindik. Ama aç arayı da. Ne oluyor?
Oy. Herkes seviyor ya. Bir polisler sevmiyor be abi. Bir de polis abiler sevse keşke bizi. Biz iyi insanlarız be abi. Bir kötü huyumuz bu. Gözünüzü seveyim, yapmayın bizi. Terörist muamelesi yapmayın be bizi abim. Gülüm canım abilerim benim. Bak bir huyumuz bu. Tamam biraz çevreye rahatsızlık veriyoruz ama bir kötü huyumuz yok be. Şundan zevk alıyoruz biz de. Ne yapalım, köşe başında torbacı mı olalım be abi? Bak 10 numara şeyimiz var. Çıkıyoruz dostlarımızla bir gece aktivitesi. Oh. Ananı sikeyim. Oğlum motor 4'te lan.
Karakolun orada çok bağırma.
Yapma yapma. Neyse beyler, kendinize iyi bakın. Kapat kamerayı. Vur bakayım bir eline.